Selamünaleyküm arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Şengül. Arkadaşlar bugün bir tarifle karşınızdayım. Firik pilavı yapacağım sizlere. Firik pilavı için dokuz bardak su bardağı tavuk suyum var. Ee, yarım çay bardağı dibinde, tam yarım değil. Ee, zeytinyağım var, tereyağım var, haşlanmış tavuğum var. iki, iki bardak e, firik var arkadaşlar. Bir bardak burgulum var, bir bardak nohudum var. Evet arkadaşlar, pilavım için öncelikle tencereme zeytinyağımı aldım. Firiklerimi ilave ettim. Öncelikle firiklerimi biraz kavuracağım arkadaşlar. Çünkü firik biraz geç piştiği için öncelikle kavurmamız lazım. Firiklerim gördüğünüz gibi biraz açıldı. Şimdi tereyağımı ilave ettim. Şimdi tavuk suyumu ilave ettim. Şimdi bir iki üç dakika kaynadıktan sonra burgullarını ilave.
Firik biraz geç piştiği için öncelikle biraz firiklerim açılsın istedim suda. Şimdi burgulumu ilave ettim. Nohudumu ilave ettim. Karabiberim arkadaşlar. Tavuk suyu olduğu için. Tavuk suyumuzda tuz olduğu için çok az da tuz ekledim. Şimdi kısacağım altını. Suyunu çekmesini sağlayacağım. Bekleyeceğim. Evet, pilavımıza bir bakalım. Biraz çekmiş suyunu, biraz daha bekler. Evet, pilavım pişti arkadaşlar. Kapatacağım altını. Bir beş dakika dinlenmesini bekleyeceğim. Ondan sonra servis yapacağım. Evet arkadaşlar, pilavım pişti benim. Servis tabağıma aldım. Bu şekilde oldu firik pilavım. Arkadaşlar, denemek isteyenlere afiyet olsun. Ee, firik pilavı güzel oluyor arkadaşlar. Ben bugün yaptım. Size de tavsiye ederim. Afiyet olsun yaparsanız. Arkadaşlar, bana abone olmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.